Arkadaşlar sonunda şey yaptık, kurttuk. Ablamız şimdi de yalnız şöyle bir şey oldu. Annemler geldi ama dediğim gibi devam edeceğim demiştim. Evet, ilk soruyu doğru yapmışım. Melis ve ailesi ilk bayram ziyareti için kime gitmişler? Gittiler diyor soruda. Anneannesine gitmişlerdi diye hatırlıyorum. Bakalım anneannesine yine de bakalım. Evet, anneannesine gittiler yazıyor. Evet, doğru yapmışım. Eyvah, nokta nokta kırıldı. Veya cümlede boş bırakılanlar, bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? He. Vazo getirilebilir. Cam getirilebilir. Kitap getirilemez de burada zaten şey yapacağım için e, burada bilerek yanlış yapmışım. Doğrusu C şıkkı diye yazmışım. Yani yine doğru yapmışım. Evet, dördüncü soru. Verilen sözcüklerden kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturulması için doğru sıralama nasıl olmalıdır? Birinci, seviyordu. İkinci, Atatürk'ü. Üçüncü, öğretmenleri. Dördüncü, çok. Ne oldu? He. Tamam. Ayşe'yi sıkı. Evet arkadaşlar, artık odama geçiyoruz. Odamda bakmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, odama geldik. Geldik. Yanlış görüyoruz. Hı. Ve cevabını işaretlemişim. Burada da yine bilerek yanlış yapmışım. B şıkkında şöyle diyor. Öğretmenleri Atatürk'ü çok seviyordu. Doğrusu C şıkkı demişim, bakalım. Atatürk'ü öğretmenleri çok seviyordu. Evet, C şıkkı. Zaten A'da şöyle yani. İkisi de anlamsız belli. A bu kolaymış yani. A şey diyor, çokla başlıyor zaten. Çok seviyordu Atatürk'ü öğretmenlerim. Evet. Beşinci, tamam.
Birazdan kendi kitabını okumaya başlıyorsun.
Beşinci soruda diyor ki Selen, Merve ve Ayşe, Ayçe resim yarışmasına katıldılar. Bu cümlede hangi sözcükten sonra virgül getirilmelidir diyor.
Burada e, doğru cevap B demişim. Ve gene doğru demişim yani. Yani doğru, evet. Arkası da var. Arkasına da bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sonbahar sözcüğünün eş anlamlısıdır demişim. Cevap A demişim ve doğru demişim. Aşağıdakilerden hangisi uzun doğru. Bunu zaten şey yapmışım. Aslı bizi görünce çok üzüldü cümlesinde aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur? Evet, bu da doğru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Yarın doktora gideceğim falan. Cevap alıyorum. Evet. Evet. On. Son soru. Evet. Yine doğru yapmışım. <laughs> Ay. Evet. Arkadaşlar sanırım videoyu kesmek zorundayım. Bu sırada ben devam etmek istiyordum da şu e, Adem yüzünden şey yapamıyorum. Video çekemiyorum. İzin vermiyorlar. Veriyorlar da işte pek rahat olmuyor böyle konuşmalar falan. Yani videom bozuluyor öyle diyeyim. Yani videom pek güzel olmuyor. Da en azından öbür şeylere bakalım. Mesela burada bir şey yapmışım. Resimlerimize bakalım. Arkasında da bilsem, aa eskiden bunu sanırım okuyamıyordum. Bilsem ikinci sınıf yazıyor. Bu boş kağıttı. Biz de böyle resim çizmişiz. Böyle bir şey çizmişiz. Saçma sapan bir şey. Ve böyle bir kız çizmişiz. Ee, böyle bir şey yani. Yine arkada bilsem yazıyor ama bu sefer birinci sınıf falan filan yazmıyor. Hmm, başka var mı bakıyorum ki yok. Evet, zaten sanırım aklıma başka bir şey de gelmeyebilirdi. O yüzden e, burada görüşürüz demek zorundayım. Görüşürüz. Tekrardan kanalıma abone olmalı, olmayı, olmadıysanız tabii, like atmayı, Yorum yazmayı ve gel gelecek videolar, yeni gelecek videolardan haberdar almak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yalnız belki e, bildirim açınca abonelikten çıkıyor olabilirsiniz. Eğer öyleyse bildirim açmanıza çok gerek yok. Biliyorsunuz ki zaten videolarıma like atmak bedava. O yüzden görüşürüz.